Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar iki bin on beş e, otuz bir Ocak'ta çektim videoyu gördüm. Çok heyecanlıyım arkadaşlar. Şimdi ilk defa video çekiyorum. Bir de kuzenimle üç tane video çekmiştim. Bir de abim küçükken ben doğmadan önce video çekmiş. Böyle bir şey denedik.
Bu arada abone olun. Bu arada biz bunu baktık. Ee, şeymiş. Herkes diyor ya kurbağa yumurtalı. Bir dakika ben onu alabilir miyim? Göstereceğim arkadaşlar.
Bir dakika. Bir dakika. Sorayım kanka. Şimdi böyle bir şey. Bunu ilk böyle çalkalıyorsunuz.
Öyle içiyorsunuz.
Ondan sonra içiyorsunuz. Biz böyle sodalı da denedik. Sodalı da var.
Bu arada bir şey göstereceğim.
Böyle.
Bu diyorlar ya bu kurbağa yumurtalı içecek diye. Yalan, aslında kurbağa yumurtalı içecek değil. Başka içinde bir tane tohum varmış. Öyle bir içecekmiş. Yani yalan bu. İnanmayın.
Evet, inanmayın arkadaşlar. Biz her şeyi biliyoruz. Şimdi biz sodalıyı deniyoruz.
Bir dakika şu görüntüsüne bakar mısınız? Benimkisi çok açık. Gönül'ünkisi biraz koyu çünkü o çok dolmuş. Tadına bakıyoruz. Bismillahirrahmanirrahim.
Hmm. Arkadaşlar çok güzel. Alırsanız biz çok güzel ama karpuz da ne aroması? Bir dakika.
Karpuzlu içecek aromalı.
Karpuz ve zen yazıyor. Arkadaşlar ben takız deneyeceğim. Takız var ya, cips biliyorsunuz. Onu alacağım.
Bir dakika.
Varsa onu alacağım.
Bir telefon çalıyor. Durdursan videoyu.
Yani çok dur dur. Bay bay. Arkadaşlar özür dilerim, sizi beklettim. Yani çok özür dilerim. Çok güzel bu arada tadı.
Bu arada bunu sade sodayla denemeniz lazım.
Sarı sodayla denedim zaten. İşte şu yumurtaları var ya, görüyorsunuz.
Hayır, bunlar tohum.
Şunu tohumları var ya işte. Şunlar var ya, onlar tohum işte ama yup yumuşak, benim dişime girdi.
Bu arada en sevdiğim YouTuber var. Ona şimdi buradan bir selam söylemek istiyorum.
Aleyna Tilki.
Ay, Aleyna Tilki benim en sevdiğim şarkıcı, büyük şarkıcılardan biri. Ona da buradan selam söylüyorum. Lina'yı da çok seviyorum. Ona da buradan selam söylüyorum.
Arkadaşlar dua edin, dua edin. İnşallah Lina bizim kanalımızı yazar ve bizi izler. Ben Lina'yı çok seviyorum. Bir kere onunla maça giderken onunla görüşmüştük yani. Cidden öyle oldu. Annemin haberi yok ama babamla gittik. Arkadaşlar Lin Ada, Ada'yı biliyor musunuz? Küçük böyle minik boylarda Ada diye bir çocuk var. Onunla bir tane kız maçta görüşmüşler. Ben onları gördüm.
Ada hani e, şey Ada böyle çocuk Fenerbahçeli olan mı diyor.
Hı hı, onu da gördüm. Biz de Beşiktaş maçına gittik. Şimdi arkadaşlar e, videomuzun sonuna geldik.
Umarım bu videoyu beğenmişsinizdir.
Ev turu çekeceğiz ikinci partta. Ev turu çekeceğiz değil mi kanka?
Evet. Bu arada bir şey söyle.
Kanalımızın adı Yıldıray Güzel Demirci.
Bu arada abone olmayı unutmayın. Like atmayı da unutmayın.
Arkadaşlar benim bir dakika.
Mutlaka yorum da yazın.
Benim eski kanalımın adı Cemre Solmaz'dı ama şimdi Yıldıray Güzel Demirci. Bu ta benim şu an çektiğim video babamın üstüne. Yani benim tabletim babamın üstüne. Yani hesabı babamın üstüne. O yüzden Yıldıray Güzel Güzel Demirci
Bu arada benim adım Solin.
yazıyor.
Benim adım Solin.
Bir an söyleyeyim.
O da Gönülnaz.
Gönülnaz Güzel Demirci. Burçlarımızı da söylüyoruz. Hayır, burçları söyleme.
Başak. Söyledim ben.
Söyledim. Ondan sonra arkadaşlar part üçte Oğlak Burcu'yum.
Benimkisi Başak. Söyleyeyim mi Gönülnaz ikisini?
Annem, babam, ben Oğlak Burcu'yum. Bir de abim var ama abim Kova Burcu. Şimdi arkadaşlar e, ev turu ev turu ikinci partta ev turu çekeceğim. Ondan sonra da burçlar videosu çekeceğiz. Bay bay.